Umuyorum arkadaşlar kabul ederler. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Balkan TÜRKSİAD'ı ekibim ile birlikte daha da ileriye taşıyacağımıza söz veriyorum. Üstlendiğimiz bu önemli sorumluluğun gereklerini en iyi şekilde yerine getirmek ve Balkan TÜRKSİAD'ın başarı yolculuğunu daha da ileri aşamalara taşımak ekip olarak esas gayemiz olacaktır. Kuruluşumuzdan bugüne kadar büyük emekleri olan kurucu başkanımız Sayın Naci Şahin'e, Aytuğ Onur'a, Levent Bille'ye ve dört yıldır omuz omuza birlikte çalışmaktan büyük bir onur duyduğum Sayın Berat Tunakan'a ve tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma e, emekleri için e, çok teşekkür ediyorum ve minnettarız kendilerine. Balkan kökenli iş adamları Türkiye ekonomisi için her yıl milyarlarca dolarlık katma değer üretiyor. Çalışkanlıklarıyla yatırım, üretim, istihdam ve ihracat alanlarında öncülük rolünü üstleniyorlar. Kökleri asırlar öncesine uzanan bu ecdadın temsilcileri olan bizler, mirasçısı olduğumuz medeniyetin yüklediği sorumlulukların farkındayız. Bu amaçla kırk bir kurucu üye tarafından iki bin on birde kurulan Balkan TÜRKSİAD, bugün dört yüz üyesi ile hem Bursa'nın hem Türkiye'nin önemli iş insanlarının bir araya geldiği çok büyük bir ailedir. Ekibim ve ben önce Bursa, ardından ülke ekonomisi için üzerimize düşen görevi yerine getirmeyi hedefliyoruz.
Herkese ulaşmaya çalıştık. Bunun yanında tabii ismimiz de Balkan Türk SİAD. E, haliyle Balkanlarla olan ilişkilerimizin gelişmesini sağlamak da ikinci asli görevimiz olarak ele aldık. E, bunun için de yine yönetim kurulundaki arkadaşlarımla beraber hep beraber gayretlendik. Faaliyetlerde bulunduk. Bu dönem için en önemli projemiz Minya Balkan Türk projesi bu dönemde e, hem hayat aldı, bir başlangıç sağladık ve şu anda e, bitirme aşamasındayız. Hep beraber açılışını yapacağız. Bunlar hepimizin eseri arkadaşlar. Tüm Balkan Türk camiasının eseri.